Selaminko YouTube'ko.
Merhabadan tante arkadaşlar ki.
Uzatma lan.
Tamam be. Arkadaşlar.
Selam ya.
Hadi.
İlginize bayıldım. Bak yirmi dört abone, yüz on altı izlenme, yirmi üç beğeni mükemmel bir bizim için hani e, rakam. Çünkü şaşırdık biz, hiç beklemedik bu kadarını bile. Doğru mu? Haklısın mı kanka?
Ben hiç beklemiyordum.
Sen ne bekliyordun mesela?
Ben hani en fazla on üç falan olur diye düşünüyordum. Hani izlenmede elli altı falan bekliyordum. Şaşırttınız. Ee, beklenen ilgi süper. Yorumlar, yorumları alıyoruz. Gerçekten acayip güzel dönüşler var. Ee, bu işin başındayken bırakın falan demişsiniz. Kimisi demiş çok güzel olmuş bir daha almasın.
Ben olsam daha yüzüne bakmam amına koyayım.
Şimdi arkadaşlar ee, biz kendimizi hiç tanıtmadık. Önce kendimizi tanıtalım. Şimdi biz kimiz? Yani insan yüz altı kişi izliyor olsa da merak eder hani bir düşünür.
Yani şu an belki çevremiz izliyor olabilir, belki bizi tanıyor olabilir ama olsun.
Tanımayanlar için biz de bir düşündük yani olur diye.
Belki aynen. Tanımayanlar tanır. Ee, bizi tanıyanlar tanıdığını zanneder bu videoyu izledikten sonra yeni şeyler öğrenir. Bence güzel. Devam.
Tanıdığımız an. Ne?
Ha?
Ne dedin sen? Ben Hüseyin.
Ben İsa. Oğlum.
Bu kadar. Arkadaşlar YouTube bizi aradı. Size de bir milyon plakatı vereceğim ama dedi henüz bir milyon olmadınız dedi. Oğlum ondan sonra vereceğim dedi. Mantıklı mı?
Vallahi doğru söylüyor. Ben inandım.
<laughs>
C E O'su değil mi? C E O'suydu.
Aynen C E O.
Neydi o? Steve Jobs muydu?
Yok kanka, Angela Gomez.
Conor McGregor büyük ihtimalle.
Angela Gomez olması lazım.
Aman aman bırakırsan düşerim en derine. Aman aman kaybolursan.
Angela Jones kim? <laughs> Bugün konuk olarak, e, deminden beri konuşturmadık tabii kendisini. E, konuk olarak kendisini aldık. Söz sende.
Kendisi Musamettin.
Bu ne oğlum ama?
Musamettin nasılsın? Heyecan var mı biraz seyircilerimizin karşısında?
Kalabalığın içerisinde çok fazla konuşamıyorum.
Varmış, biraz heyecanlıymış. Muhittin abi zaten kendisi on numara bir adam. Hüseyin
Mükemmel ya. Fena su akıtmıyorum ama.
mükemmel. Ben bayılıyorum kendisine. Hani böyle
Şirinlik yapmanın sırası değil lan.
damacana yok. Ben hayatımda görmedim.
Sırtımdan para kazanamayacaksın lan.
Evet, Muhittin abi gibi damacanaları yorumlara etiketleyebilirsiniz arkadaşlar.
Videolar yolda. Ee, kırk abone olduğu zaman çok güzel, çok tatlı bir video gelecek. Bundan emin olabilirsiniz.
İnşallah izlenmeler, video beğenileri, abonelikler artar diye düşünüyoruz. kırk abone özelde çok dediğin gibi tatlı bir video gelecek.
Aynen öyle. Beklemede kalın. Çok güzel bak. Bak çok güzel şeyler gelecek.
Evet, efsane.
Eminsin değil mi? Ya şu bile emin olabilir mi ya? Bu bile emin.
Lan yanına gelirsem kırarım belini ha antilop.
Şunun tatlılığı neyse. Ee, videomuz bu kadar.
Pardon.
Ee,
Lütfen arkadaşlar kanala abone olup e, beğenmeyi unutmayın. Yorum, bol bol yorumlarınızı bekliyoruz. Şuradan bir yerden çaprazlama alttan üstten Instagram adreslerimize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar <clears throat> videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir dahaki videoya hangi konukları alalım, kimlerle konuşalım, kimlerle röportaj yapalım siz belirleyin, yorumlarda belirtin.
yani bu yorumlarınız çok önemli. Ona göre biz konuklarımızı alırız, onlarla muhabbetimizi ederiz. Hani ünlü bir konuğumuz yoktu ama Damacana da hani şahsına münhasır bir karakter.
İdare edin artık.
Kimse küçük görmesin. Kapanışı da böyle yapmak istedik. Her şey gönlünüzce olsun.
Kaybolursan adım çıkar serseriye.
Keşke sen olsaydın.